Ben bütün sevdaların karanlık yüzüyüm. Zulamda ihanetler, koynumda ölü aşklar. Sırtımda bir tek umutlar biriktiriyor. Gecenin zifiri karanlığında özlemler, gözyaşları topluyorum. Gözü cennet kokan sevdalara düşman kesiliyor. Yokluğunun dibinde kıvranıp duruyorum. Ben sana, bir sana yaşıyorum. Ben sana, bir sana yanıyorum. Duyuyor musun beni sevdiğim? Duyuyor musun? Sokak lambaları en iyi beni tanır. En iyi beni bilir sokak çocukları. Kalbimde bir aşk büyütüyor. Seni arıyor, seni soruyorum. Henüz mevsimi gelmeden düşen her yaprağa, taşa toprağa seni anlatıyorum. Sokak başında duran kör dilenciye eşkalini veriyor, yokluğuna demleniyor, hasretinle savruluyorum. Ben sana, bir sana yaşıyorum. Ben sana, bir sana ağlıyorum. Duyuyor musun sessizliğimi? Duyuyor musun sevgilim? Duyuyor musun? Ardından anıtlar diktim yüreğime. Kan damlıyor gözlerimde, kan. Dualarım beddua oluyor canıma. Göğsümde kasırgalar kopuyor. Yetim kalmış resimler süslüyor evimin her köşesini. Ve, ve kahır olup çarpıyor her birini yüzüme, gidişine, gidişlerine. Ben sana, bir sana yaşıyorum sevgilim. Ben sana, bir sana ölüyorum sevgilim. Bir tek sana. Şimdi, şimdi kim bilir kaçıncı rüyandasın. Hangi namussuz uykulardasın. Yüreğini esir alan kaç kuruşluk sevdalardasın. Ben öylesine hasretinle yanıyorken. Sen, sen hangi kahkahaların tufanındasın? Olsun be adam, olsun. Bugün de senin için akıtıyorum gözlerimi. Olsun be adam, olsun. Bugün de senin için susuyorum sözlerimi. Senin için susuyorum.
Sen yoksun ya, bu kent, bu ev, dağ gibi üstüme yığmış tüm kederleri. Ölüyorum diyorum, ölüyorum, kesiliyor nefesim. Duyan bile olmuyor ki beni. Olsun be adam, olsun. Ben taşırım tüm kederleri. Olsun be cennetin, olsun. Cehennem dediğin zaten yüreğimdeki yangın yeri. Olsun be adam, olsun. Senin için veriyorum son nefesimi. Senin için kesiyorum nefesimi. Olsun, olsun.